Ama senin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle FIFA on dokuz videosu çekeceğiz.
Niye kastın?
Wolverhampton Beşiktaş maçı. Ben Wolverhampton'ım, Ali de Beşiktaş.
Merhaba.
Yanında Ali var.
Evet, merhaba.
Antrenmanı geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup like a a i i.
I must say it's a real privilege to be here.
Hadi bakalım. Kim kazanacak?
Millions from around the world are tuning in for the biggest final in club football, the Champions League final.
Can Kolay. Başla. <clears throat>
I'm Derek Ray.
İyi olan kazansın.
My co-commentator is, as always, Lee Dixon.
Ben iyi değilim ama.
And with the atmosphere building up very nicely, we're just minutes away from kick-off time.
Ben çirkef.
It's Wolverhampton Wanderers up against Beşiktaş.
Well, it's an absolute
Saha çok güzel.
Arkadaşlar ben Beşiktaş'ım.
pleasure, Derek, to be here. Very, very lucky indeed.
Murat abim ise Wolverhampton.
He's just got to continue his run.
Yani kırmızılara sarılılar.
Could be appealing to Kagawa. Well, he failed to get it away properly. Plenty of forward momentum here, but can they produce?
Ah be.
Diogo Jota.
Adama Traore.
Carrying it, and in with a real chance. Only the keeper to beat.
Of.
Kalk lan kalk. Bir şey yok.
Arkadaşlar sizi bulup mırsıtacağım.
Of.
Crossing opportunity.
Adama Traore.
And given away. The outcome is a goal kick here.
Bakalım kupayı kim alacak?
Gökhan Gönül.
Gönül pası tekrardan Quaresma'ya geçmiyor.
Goodness, he was right on top of the
Lanet olası Quaresma.
Havayı biraz daha karanlık mı yapsaydık ki ya?
situation to get the ball back for his team.
Onu yapsaydık ya.
Evet, Adama Traore.
Apply the finish.
Adama Traore.
Son anda Fevzi.
Straight at the keeper. No real difficulties for him.
No, decent position from the goalkeeper.
Takipte kalın.
Poor shot, to be honest with you.
Lens. Ah Lens be. Lens.
Bu videoyu izleyenleri seveceğim.
Well, who will be the player to decide the outcome, to determine the course of events?
Çok pis hem de.
No
Oha, Adama
Oha,
reason at all to worry
Traore.
ayağını kırdı adamın, ayağını.
about the this man.
Ver şu topu.
Lee, what do you anticipate seeing from here?
Adama Traore durdurulamıyor.
Well, virtually everything. Quick feet, quick mind, sees the pass before anybody else.
Bir pas. Ah.
So difficult to stop a player like that.
Şimdi gördüm orayı, müthiş.
Oh, can he make it?
Like.
Oh, he's through here.
Like seni cezanı verin.
Only the keeper to beat.
Adama Traore. Bu nasıl bir güç?
It's with Ruben Neves.
Navi ismi adam orada.
Adama. He has plenty of support.
Lens. Defanstan gel.
And dispossessed.
Ne defansı ya?
Is he going to punish them here?
Adama Traore çok kötü bir vuruş.
Pretty straightforward stop for the goalkeeper there.
Yeah, weak shot straight at him, no problem for the goalie.
Erkin. İsmet.
Arkadaşlar tanıdığınız kim varsa kanalıma abone yapın.
Like. Lens, Lens of atağa kalkarken mükemmel bir faul hareketiyle.
Just a thorough reader of the game. Illegal play, and hence a free kick.
Büyük bir faul. <laughs> Arkadaşlar Ali Biçim yanımızda. Ali Biçim'le Mesut Can Tomay.
Merhaba.
Sponsorumuz var.
In goes the cross, but absolutely no support there.
Bir kafa olmuyor.
Sponsorumuz kim?
Adama.
Ali söylesin.
Conor Coady now.
Ee, Acun Ilıcalı.
Ve Nusret.
And this is it. The final of the UEFA Champions League.
Nusret Gökçe, ona da selam olsun.
It's where everyone wants to
Adama
Alırım dedim de
be.
Traore.
alırım.
Only two sides can accomplish that feat.
Erkin, mükemmelsin Erkin. Ne yapıyorsun Erkin?
And Lee, it's going to be fascinating to see what happens tonight.
Ne yapıyorsun?
Well, it is. It's the big party. It will be after the game. But as players, it's
Ne yaplasın kardeş?
Hayır.
very difficult to try and stay in the moment and not get carried away.
Ne yaplasın? You crazy Trump, you crazy.
And that's the job.
And slipped through beautifully.
Ver pasını Akçe.
And ultimately up a cul-de-sac.
Ah be. Ver pasını. Dön.
Adam Ljajic.
Dön.
Beautifully timed.
Eşek ağası.
Coady.
Dön.
Well, the counter chance looks very real.
Kutsal Damacana izle, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Reklam aldık.
İzlemeyen yoksa yani bizim videolarımızı
Moving through the gears.
<laughs> Aynen öyle.
izlemesin.
Aynen öyle.
Bizim klasmanda olanlar izlesin.
Not a particularly strong challenge.
Adama Traore.
I don't think the goalkeeper will be complaining about poor finishing like that, Lee.
Attırmam dedim de attırmam. Ver pasını Kavaga.
No, it's not about the goalkeeper. It's about that poor effort.
Kavaga yirmi yaşındayım Kavaga.
That really is awful.
Hayır.
Verdi pasını son anda. Like.
Given away. Let's see what he has in store for them.
Duysunlar.
Well, let's see. Does he mean business?
Duymayan var mı?
Adama tırmıri.
Easy save for Loris Karius.
Karius.
Benim adamım ya.
Erkin.
Adama. İsmi de adam zaten.
İsmat. İsmat Miri. Gönül.
Çok büyük baskı yapıyoruz.
Verdi pasını mükemmel Quaresma.
Quaresma.
Ah be Quaresma.
Over the touchline for a throw-in.
Daha ceza sahamıza giremediler.
And now with Gökhan Gönül.
Gönül niye giremedi?
Kagawa.
Çok büyük baskılarımız var.
Şimdi güzel bir pas Lens'ten.
Running towards goal.
Lens'e Lens son anda dışarı.
One man to beat. He's unable to take the chance, and he'll be
Güzel geldi.
Lens.
disappointed here.
Well, nil nil.
Fevzi'nin yeri Lens.
It should be one nil. It really should.
Now Dendoncker.
Çok güzel geldi arkadaşlar.
Doherty has it.
Tebrik ederim. Ama Adama Traore.
In possession, Adama.
Attırmam. Verdi pasını tek top.
Medel. In possession, Lens.
Ljajic. Ljajic'ten Yılmaz'a. Yılmaz. Lens.
A highly purposeful attack, this. The emphasis on getting the ball forward.
Tekrardan pası mükemmel Ljajic.
It's Kagawa.
Kavaga çektirmiyorlar ve Yılmaz.
The objective the... Oh dear, I think he's left his shooting boots behind at the dressing room.
Yılmaz.
Arkadaşlar çok atak yiyorum ya.
Well, it's well worth the effort. Poor technique, really. Should do better than that.
Boy.
Johnny.
Johnny. Dartir.
Doherty has it.
Güzel bir pas.
It's with Ruben Neves.
Kayma hareketi denemesi.
Adama.
Adama Traore.
O adam Atraba'yı yıktım orada ve faul.
Of.
A foul it most certainly was.
Güzel faul.
Free kick given.
Trıvıri.
Matt Doherty carrying a genuine threat here.
Mükemmel bir pas. Bir kayma hareketi ve dışarı çıkmıyor. Bir hamle yapabilirsem lan.
And he cuts inside.
O faul faul.
And that's sound
Hakem.
Ya
goalkeeping to hang on to the shot like that.
bu nasıl bir şey ya?
Karius, Erkin. Erkin'den Medel'e geçmiyor.
Excellent challenge.
Medel hatalı pası telafi ediyor. Gönül bir pas Quaresma'ya.
Gökhan Gönül.
Quaresma, Kavaga, Medel,
Medel.
Hadi arkadaşlar yapmayın.
Yılmaz bir ara pası havadan Lens.
Now, what can he do here?
Mükemmelsin Lens.
Well, they have it again.
Sponsorlarımızı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. üç bin dört yüz lira aldık
Adama.
Adama Traore.
sponsorluk için. Hadi çok güzel.
Will there be a tangible... Well, he's opened up the defence here.
Ah be ah.
That's wonderful goalkeeping from Loris Karius.
Hayır be. Çok güzel geldin.
Fevzi, Fevzi'den top geçmiyor. Fevzi'nin saçları yakıyor.
And that will be a corner.
Fevzi açtı ortasını ve vuran Yoki.
And firing it into the area. Not fantastic defending. Let's see if it helps the opposition. Crossing possibilities.
Adama Traore.
Bir hamle alamıyorum. İkinci hamle aldım.
The tackle crisp and accurate.
Yılmaz. Quaresma'ya.
On the ball, Quaresma. The electronic board has been held aloft.
Quaresma mükemmel bir hareketler.
Two additional minutes here.
Orada, orada karışık karışık hareketler oldu.
It is a fruitful forward run. And the cross is very much on.
Bir orta, bir kafa ve dışarıda.
Must have been I thought he was going to score with that header.
Yeah, it was a quality cross and he gets up well, and it's just wide.
Ljajic.
Arkadaşlar çok iyi bir maç oldu. Yani bunu izleyin derim yani. Bu video izlenir.
Half time then, and we're sorry for the pause in the
sıfır sıfır. İlk yarı bitiyor.
İlk yarı sıfır sıfır.
proceedings here, Lee, because
Wolverhampton Beşiktaş karşısında.
Wolverhampton.
Evet, ikinci yarıya başlıyoruz. <clears throat> Yılmaz.
İlk kırk beş dakika bitti.
forty-five minutes separating these two sides from glory. The second half of the Champions League final begins.
Kano, A, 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 I.
Quaresma, Gönül.
Quaresma.
Quaresma mükemmel hareketleri Quaresma'dan. Ver pasını bir daha.
It's with Domagoj Vida.
Kavaga.
Arturo.
In possession, Lens.
Verdi pasını mükemmel Erkin.
Hayır be.
Erkin verdi pasını mükemmel. Tek top devam et.
Is he going to punish them here? And it's a quality pass.
Şimdi Quaresma'ya ve son anda Yılmaz'mış.
A chance now with the corner.
Yılmaz. Quaresma'nın ortası mükemmel.
And he's fired over the corner.
Bir kafa gelmiyor.
No nonsense clearance.
Bir daha. Tekrar Quaresma'ya bir daha orta ama çok basit bir orta oldu.
Attempted to cross into the centre. A header it was, but a pretty straightforward save, Lee.
Arkadaşlar çok heyecanlı, bakalım kim kazanacak.
Well, it's an easy header, Derek, and he made it look really difficult.
Ve hamleyle aldım ama geri alabilecek miyim?
It's with Moutinho.
Orası meçhul.
Adama Traore top istedi. Uf.
Erkin sakatlandın Erkin, ne yapıyorsun Erkin?
Can he make this move
Adama Traore çekti.
Decided to come in from the flank.
Ve alırım.
Ball's gone. Adam Ljajic.
Ljajic verdi pasını Lens.
The counter-attack is on. Options available.
Lens sen koşamayacaksın ve top dışarıda.
He was one of the better players in the first half, but needed to be better still.
Adama Traore. Adam gibi adam.
Lee, your thoughts?
Verdi pasını şimdi Kavaga.
Well, no goals for him, no real chances either. He needs to help his team a little bit more, just to get involved in the game.
Kavaga veriyor pasını. Şimdi Ljajic. Ljajic.
He would be the difference if he was playing better.
Ljajic. Son anda Fevzi.
Kalecimiz adam ya.
Referee has given a corner.
Wolverhampton adam mıdır hocam?
Koyman'ın ortası mükemmel.
And a deep ball in.
Lens.
Taking care of business defensively here.
Lens. Bir ayak hareketi denedim. Olmadı. Ve alırım.
Hayır ya. Onu da geçseydim çok iyi olacaktı arkadaşlar.
Alırım.
Kagawa.
Kavaga.
He's likely asking himself, why did I shoot from so
<laughs>
Sabri.
far out?
Well, he's not the only one.
Sabri'nin neyi yok hocam?
I'm asking him, and all his teammates are too.
Ayağı yok.
Sabri Sarıoğlu, Erman Toroğlu. Çok güzel.
Doherty has it.
Çek geri. Ver pasını.
Geçmez Erkin.
Geçmiyor.
Jeremain Lens.
Ljajic. Şimdi tekrar Lens. Lens.
Plenty of scope to be creative in that
Lens.
Al onu.
wide position.
Lens. Ne yapıyorsun Lens?
Aferin.
Give it away.
Hayır ya.
Şimdi pas Yılmaz.
Carrying a genuine threat here.
Dışarıya. Yılmaz yerlere vuruyor.
It's a corner.
Arkadaşlar çok zorlu bir maç oldu.
Quaresma'nın ortası mükemmel. Yılmaz derken kaleci çift yumruk atıyor.
Çift yumruk.
Şimdi pası mükemmel derdim ama olmadı. Alırım.
Hayır ya.
Inability to keep hold of the ball there.
Şimdi pas. Alamadım.
And the ball with Boli.
Aldım, mükemmel. Ver şimdi.
Hayır, kimse yok.
Oyna.
And attempting the through ball.
Mükemmelsin Lens.
Can they slot it home?
Lens.
And it crossed the touchline, so a throw in here.
Adama Traore dışarı attı.
Adama Traore her yerde zaten. Adamın her yerde eli var.
Jeremain Lens.
Şimdi tekrardan Lens. Lan niye geri kaçıyorsun? Aç ortaya bari oradan.
Caner Erkin. And the cross not quite accurate enough.
Hadi oğlum.
Yani hata gidecek zannediyorum, o da geri çıkıyor. Manyak.
Coutinho. Cody. Raul Jimenez has it.
Hadi bastır.
Şimdi Neves.
Ruben Neves.
Neves'in mükemmel bir ara pası havadan.
What could he do here? Well, let's see. Does he mean business?
Attırmam dedi.
Hayır be.
Kagawa saw his pass intercepted.
Ayağı koyuyor ve dışarı çıkartıyor.
And a corner kick, the referee's verdict.
Ortaya açan Meytuno. Meytuno.
Corner kick played over.
Bir kafa ve gol.
And it has arrived.
Gol gol gol.
The opening
Abo.
Hissettim.
statement in this UEFA Champions League final.
Abo.
Hissettim.
Kim bu?
Kim bu arkadaşımız? Boli.
Boli Boli.
Benim sevdiğim adam Adama Traore.
Well, quite a lot of the time you need good movement to get away from your marker, but you also need brilliant, brilliant delivery.
Güzel bir orta ve gol. Hissettim gol olacağını.
And this is as good as it gets. What a header.
Fevzi bu sefer knockout oldu.
Let's have another view of that goal.
Çok güzel bir gol. Bakın.
Ve mükemmel oturtturmuş.
Of.
Falso almış top havada. Bir de o da hareketler yapıyor. Gayet hareketleri yapıyor.
Arkadaşlar çok güzel bir gol. Grafiklere bakın.
The first statement of the night, one nil.
bir sıfır.
Bali'nin golüyle.
İsteriz ki Adama Traore de gol atsın.
Şimdi tek top oyna.
Ljajic.
Yılmaz, Yılmaz çekemiyor.
And this is Diogo Jota now.
Hadi be.
Verdi pasını Erkin.
And given it away.
Erkin'den verdi pasını. Şimdi oynuyor.
The attack continues.
Kim bu?
They're making considerable progress.
Yılmaz. Yılmaz'ın pası mükemmel. Şut.
The shot wasn't really far enough away from the goalkeeper, was it?
Like, like. Çektiğin şuta.
No, but he picked up the flight nice and early.
Çektiğin şuta bari.
Adama Traore. Hadi koçum.
Şimdi oyna. Tek top mükemmelsin.
Kagawa.
Tekrar gel. Ayşe ah ah be.
Let's see what he has in store for them. Bodies forward and the break looks on.
Mükemmel düşündüm ama orayı.
Çok güzel geçtim.
Ne sağ sol yaptın geçtim diyor.
A really sumptuous ball. Is he going to punish them here?
Uf, aç ortayı.
E, Triveri.
And clears his lines. Ljajic.
Şimdi mükemmel Lens.
In possession, Lens.
Lens top. Ver pasını.
Giving the ball to the opposition that time.
Şimdi güzel bir pas geçmiyor.
Sevdiğim bir takım Wolverhampton.
Plenty of running room in the wide position.
Adam yoruldu artık adama. Adam yoruldu adama.
Has gone over the touchline for what will be a throw-in.
Adama Traore. Hadi koçum. Hadi be.
Şimdi Medel.
Now Gary Medel.
Verdi pasını.
And given away. It's with Joao Moutinho. Can he do it from miles?
Ah be.
Wild, wild attempt from long range. Not one for his highlight reel.
Atmam lazım. Fevzi.
Well, it's a poor choice.
Dakika
He's got
Gönül.
seksen.
other options on. Why is he shooting from that distance?
Bu iş burada biter gibi duruyor. Bakalım ne olacak.
Tremendous intuition to win it back.
Çok güzel yere düşündüm.
Can he make this move count?
Adama Traore.
Good numerical situation.
Mal etti herkesi.
Şimdi verdi pasını mükemmel. Bila Yılmaz.
Quaresma.
Yılmaz. Quaresma. Verdi pasını Gönül.
I must say, no shortage of space.
Gönül.
Faul avantaja bıraktı hakem.
Manoeuvring his way forward.
Gönülden. Yılmaz ne yapıyorsun sen ya?
Staunch rear guard action. Diogo Jota.
Uf,
Now, will he do it
Of diyor ya.
çok güzel yere.
from here?
Her bir şey yok ki.
And the goal gaping at him. A significant contribution by the goalkeeper to keep his team in it.
Adama Traore yaz bunu. Yazamadı.
Yeah, he kept on his toes as well as a really good stop.
Played into the centre of the box.
Hayır be, ne biçimdi be.
Adam dışarı.
Advantage, you need your goalkeeper to come up with big saves like that.
Well, that's why goalkeepers are special. They do special things.
Ciddi mi?
Might still be able to do a bit of damage.
Yılmaz.
Adama Traore çok geride duruyor. Hayır be.
In possession, Adama. Options around him.
Adama
Running with the ball confidently.
iki üç kişiyi
They don't
Şimdi Medel.
geçiyor, sona geçemiyor.
already get an invitation to give it a go on the counter.
Verdi pasını Lens.
seksen dokuzuncu dakika.
Yılmaz, Yılmaz.
The referee's verdict is three additional minutes.
Hayır.
We have entered the final minute of normal time.
Kavaga hadi be Kavaga. Verdi pasını. Like.
Ve bu iş burada biter. bir sıfır yeniyorum.
Like. Verdi pasını. Geçmiyor ki. Aldım.
Adama.
Şimdi oyna.
And he's broken free.
Mükemmelsin. Vur. Vur be.
Hayır.
Post coming to the goalkeeper's aid. And the danger clear.
Abu Kent mi oynuyorsunuz?
Time and the
Arkadaşlar maç bitti. Arkadaşlar maç bitti ve ben kazandım. Çok güzel bir maçtı. Tebrik ediyorum ama yenildi. Kral benim. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz. Sizi seveceğim.